İnanılmaz bilimsel gerçekler. Dünyada o kadar çok bilimsel gerçekler var ki söylemeye ömrümüz yetmez. Ancak bunlardan ilgimi çekenlerden bazılarını sizlere paylaşacağım. Eğer ayağınıza soğan sürerseniz yaklaşık bir saat sonra tadını almaya başlarsınız. Çünkü kan damarlarınıza işler. İnsan vücudunun 3 santimlik bir kısmında bile en az 20 milyon mikroskobik canlı yaşar. Bir nötron yıldızının en ufak bir parçası bile 100 milyon ton ağırlığında olabilir. Bir salyangoz 3-4 yıl boyunca uyuyabilir. Bu süre içinde besine ihtiyaç duymaz. Zürafalar susuzluğa develerden daha uzun süre dayanabilir. İstiridyeler cinsiyet değiştirebilir. Bu durum kadınları üzecek bir bilgi. Erkekler kadınlardan %30 oranında daha güçlüdür ve beyinleri kadınlarınkinden daha ağırdır. 2000 kilometre uzunluğundaki büyük mercan resifi dünya üzerinde yaşayan en büyük canlıdır. Tipik bir hortum 8000 megaton bombaya eşdeğer enerji ortaya çıkarır. Kutup ayıları saatte 40 kilometre hızla koşabilir ve 1.80 metre yüksekliğe sıçrayabilirler. İnsan vücudunda bulunan damarların uzunluğu yaklaşık 100.000 kilometredir. Bu uzunlukta bir iple dünyayı 2,5 kez çevrelemek mümkün. Nefesinizi tutarak ölmeniz mümkün değildir. Çok uzun süre tutarsınız bayılırsınız, bayılınca da zaten normal solumaya devam edersiniz. Normal bir insan her yıl yaklaşık 430 böcek yutar. Yaklaşık tabii. El tırnakları ayak tırnaklarından çabuk uzar.